Arkadaşlar, şu an Barkley amcanın yanına geldim. Adı galiba bu. Burada bir şeyler yapıyorum böyle. Onun işte çiçekleri için gübreleri falan karıştırıyorum şu an. Sonra işte bana nerelere dökeceğimi falan gösterecek. Evi harika. Bu tam Amerikan evlerinden. Harika bir şey. Burada garajı var. Şurada bir tane daha evi var. Her tarafta bir şey var. Zaman buldukça göstermeye çalışacağım size de. Etrafta bir gezdiririm. Şimdilik görüşürüz. Buraları hep ben yaptım bak. Bunun altına önce bir toprak. Ondan sonra gübre gibi bir şey. Ondan sonra böyle tohum gibi bir şey. Ondan sonra üstüne saman. Şimdi birazdan sulayacağım. Elim koptu ama. Ondan sonra şurada var bak. Şöyle küçük alanlarda. Çimlerin azaldığı yerlerde. Buraya, şuraya, şuraya. Bunlar toprak değil, saman. Şöyle yakından göstereyim. Öyle. Ah dur. Şöyle. Şöyle. I'm coming. Akşam Downis'e geldim şimdi. Buradaki işimiz bitti İbo ile beraber. Kapattık dükkanı. Geçiyoruz. Çok yorgunum. Acayip yorgunum. Bugün bir de saat kaçta? Ondan beri dışarıdayım. Biraz oturdum. Sonra işte o amca geldi. Onunla biraz çalıştık. Şimdi eve gitme zamanı, yemek yeme zamanı. Öğle yemeği yiyecek fırsatım olmadı bugün. Öyle. Evden tekrar görüşürüz.
Artlist.io.
Arkadaşlar, bugün ilk videomuzu yükledik. Şimdi aradan kaç gün geçti? Bir hafta falan geçti işte. Diğer videoları çok çekemiyorum çünkü bir şey yapmıyoruz. <laughs> Sürekli Emirhan burada yatıyor, ben burada yatıyorum. Evin içinde duruyoruz sürekli. Şimdi yemek yapmaya karar verdik. Şurada şöyle bir ocağımız var. Hindili bir şey, hindi etli burger gibi bir şey bulduk. Onu yiyeceğiz. Ondan sonra yarın yine evdeyim. Belki bir video falan çekerim böyle karşıma koyup böyle sadece konuştuğum, size hiçbir yer gösteremediğim. Ya da arkada çok güzel bir alanımız var. Şöyle çim bir yer, oraya bir göstereyim size.
Emirhan bir şey yanıyor, şuna bir baksana, çevirsene. Şu an tabii yağmur yağdığı için şöyle göstereyim size. Harika bir... Oha, buradan sadece fotoğraf bile çekerim ben. Kafam ıslandı. Neyse işte yarın yağmur yağmaz umarım. Görüşürüz tekrardan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine evdeyim. Yapacak da hiçbir şey yoktu. O yüzden dedim bari bir video çekeyim. Size biraz etrafı göstereyim. Bakalım ne göreceğiz, ne şey yapacağız. Canım acayip sıkılıyor. Ben de dedim bari kendi kendime konuşayım. En iyisi o olacak galiba. Şöyle bir bahçe var. Şöyle de bizim evlerimiz. Yani burası çok hoş gözüküyor ya. Huzur veriyor ama buradan sonrası ormanlık. Çimler falan da böyle güzel, otantik bir hava katmış buraya bence. Böyle. Burası da ön tarafı. Şöyle geçen arabalara <laughs> bakıyorum. Küçükken ben hep şey yapardım. Babaannemgilin evinde. Onların evi böyle çok işlek bir caddeye doğru dönüktü. Arabaların renklerinden birini seçerdim. Siyah beyaz hariç. Çünkü en çok onlar çıkıyordu. Bir tanesini seçerdim. Bir tanesini de yanımda kim varsa o seçerdi. Ondan sonra hangisi daha çok gelecek diye böyle yarışma <laughs> yapardık. Şimdi o yarışmayı yapacak birisi de yok yanımda. Kendim A, B olarak yapıyorum. Hangisi kazanırsa her türlü kazanan da kaybeden de ben oluyorum. Şöyle. Çok güzel gözüküyor ama çok sıkıcı. Yani yapacak hiçbir şeyim yok şu an. Böyle. Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci işimizdeyiz. Bardayız. Footbridge Bar.
Yeah.
Şimdi size orayı biraz göstereceğim. Arka kameraya geçeyim bence. Öyle göstereyim. Daha rahat olur. Ha. Burada bir tane Elizabeth var. <laughs> İsmini Elizabeth koydum. Çünkü tam Elizabeth gibi. Çok korkunç. Neyse şimdi başlayalım. Burası oyun alanı gibi bir yer. Burada 18 yaşından <laughs> büyükler oynayabiliyor. Şöyle çeşitli oyunlar var. İşte bu masalarda oynuyorlar genelde oyunları. Biz bunları tabii sabah geldik, temizledik, <laughs> şeyleri kaldırdık, sildik, süpürdük, temizledik. Şu camları bile sildik bak. Arada cam yokmuş gibi. Neden? Çünkü ben yaptım. And bunlar böyle böyle.
Bar bu şekilde. Burada işte insanların o klasik Amerikan barlarının oturduğu yerler. Burası dışarı. Dışarıya birazdan çıkarım. Burası daha çok bizim takıldığımız yer. Buradan orderlar geliyor. Onları alıyoruz. Şey yapıyoruz. Burası işte orderların çıktığı mutfaktan geldiği bizim de aldığımız yerler. Bulaşıklar burada yıkanıyor. Dışarı çıkalım şimdi. Şu arkada tabii bira fıçıları falan var. Kendileri imal ediyorlar. Yaklaşık kaç çeşit. Burada şöyle 1, 2, 3 numaraları yazıyor. Arkada bir 5-10 tane daha var. Aşağıda da var. Yani bayağı bir çeşit biraları var. Bizim yaptığımız sadece eğer çok yoğunsa biraları doldurmak. Eğer yoğun değilse sadece orderları alıp orderları geri götürmek, vermek falan. Burası bahçesi. Bahçesi çok güzel gözüküyor. Şurası küçük işte kulübe. Burada da bir 4-5 çeşit bira var. Tekrar yukarı çık gel olmasın diye. Burası bahçesi. Bu şekilde. Şu an bakın kapalıyız. Çünkü saat daha erken. Biz erken gelip işte buraları şey yapmak için. Burada bu oyun var. <laughs> Bu Survivor'da oynadıkları oyun neydi bunun adı hatırlamıyorum ama. Öyle bir şey var. Burası. Böyle. Gerisi de town'un devamı buradan böyle devam ediyor. Böyle. Evet, şimdi Emirhan bulaşıkları makineye attı, çıktılar. Buharı üstünde.
Yezigi. Çekil.
Onları taşıyor şu an.
Çekil.
Biz de bunu kapatalım. Görev paylaşımı sonuçta. Evet arkadaşlar, şimdi çöp atmaya gidiyoruz. Akşama kadar çekemedim. Şimdi Care Shop'un şeyine ceza bağladım. Buradakileri <laughs> ceza dinletiyorum. Evet, bu yolculuk bu kadar. Sadece şarkı duyabilmeniz için açtım. Bari biraz dinleyin, şöyle susayım. Attıktan sonra tekrar açarım.
Arkadaşlar kamerayı ben aldım. Enayi Mehmet <laughs> çalışıyor. Şu an benim işim baldaydı. Bakın arkadaşlar. Sıfır köle. Köle sıfır. Benim işim şu an yok bugün burada dondurmacıda. Ben de ona ziyarete geldim. İşim erken bitti çünkü. Bu da çalışıyor burada. Bak şuna bak. Güzel sürüyor bak bak.
Şarkıyı ben açtım.
Bak bak. Şarkı da açmış bak bak. Bilmiyorum benim sesimi duyabiliyor musunuz şu an ama. <laughs> Bakın bu da dondurmacımız, şöyle göstereyim uzaktan. Çok güzel bir mekan bence. Arkada da ışıklar var bakın.
Evet arkadaşlar, bugün de sabah erken çıktık. Şimdi işe gideceğiz. 12 shiftindeyiz. Geri dönüşüme bir şeyler atmaya geldik. Burası mı? Şöyle bulabilirsek bir yer. Yolda yine güzel bir şeyler çıkarsa çekerim ben onları size.
Merhaba arkadaşlar. Bugün changeover yapıyoruz. Changeover nedir? Burada bu bitmeye yakın olan dondurmayı buna dolduracağız. Bunu çöpe atacağız. Bunun etrafı zaten buzlanmaya başlamış. Bir de müşterilere vermememiz gerekiyor. Bunu boşaltacağız şimdi. İbrahim de kameramı tutuyor sağ olsun. Teşekkürler. Buradan her like İbrahim'e bir teşekkür. Bu kadar. Tekrar bir şey olursa yeni bir şey <laughs> yaparken gösterebilirsem size açarım.